Dedim. Bence yani güzel değildi, anladınız mı? Dur. Şunu da şunu da şunu da şunu da sil. <clears throat> Bir şey deneyeceğim. Aga yazmayın ya. Bir saniye arkadaşlar, durdurmam lazım. Neyse. Ee, şey bende kalabilir mi diyor arkadaş da. Krallığı bir ara ona vermiştim. Ya, krallık neyse. Ama yüklenmedi der büyük ihtimalle. Yükle yüklenmedi. Tam çıkarım. Aynen. Ama çözemiyor falan ya. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu hesabımız tek kişilik. Ee, sıfır kupalık hesap. Bir de Habib abiyle çekeceğim. Aslında biz de video kapandı sandım lan. yirmi bir saniye <clears throat> hesabıma giriyor bu. Ve alanınızda olmak üzere ya. Bu kayıt durduruldu buna yani. Tamam. Şimdi bu hesaptan çıkacağım. Yeni sıfır kupa bir hesap açacağım. Ben hemen açıp geleyim mi? <clears throat> Dur. Durdurmam lazım. Ee, Gmail'im gözüküyor. O yüzden ben hemen açıp geliyorum. Şöyle, şöyle şuraları göstereyim. Ee, adım ne oluyor tabii ki de. Aa, video başlayınca yapıyor ha bunu. Video başlayınca bak yazmaya başlıyorlar. Ben şöyle rahatsız etmeyelim ya. Rahatsız etmeyin beni. Selam. Rastgele şey zaten. Şöyle, şöyle. altmış artı. Neyse hemen ben girip geliyorum bunda. Evet arkadaşlar, son oyunum da bitti. Ee, hemen tek hesaplaşma açıldı. Açıldı. De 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 de. Dop dop Doberman. Ya söyleme. Hiçbirini açmadım daha. İlk önce kupa yolundan başlayacağım. Ee, evet hemen bir saniye. Neyse bastım. Nita'yı hemen aldık. Bastım. Yok. Hesaplaşma. elli beş altmış. Savaş kutusu bastım. Bir şey çıkmayacak. Bundan çıkacak ama. Hem de ne yazacağım biliyor musunuz? Ne? İzleyin. Bir. Ben Rozet Menciyim. Mence.
Direkt bastım ya, hiç uğraşamayacağım. Anladınız mı? üç yazı çıkıyor. Kapatıyoruz gözlerimizi. Ben kapattım. Bastım ve Poco. Barley. Hiç yani eğlenceli olmadı bence. Öyle, ee, bastım Poco. Böyle olduğuna adım kadar eminim. Neyse. <clears throat> Barley'le bir el tek hesaplaşma girmek istiyorum. Hemen tek hesaplaşma. Arkadaşlar burada <clears throat> yeni harita gelmiş. <clears throat> Ya yok ya. Bu mu oğlum beni yenecek? Rüyamda görsem inanmam ha. Rüyamda görsem rüya olduğunu anlarım. O kadar yani. Bu mu beni öldürecek? Azıcık güzel rakipler verin Allah aşkına ya. Al, al, al. Al, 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 al. Yani arkadaşlar. Annem geri geldi. Üf, Allah'ım sen bana sabır ver. Öldün. Öldün. Hop öldün. Öldün karşıyım. Kaç dakika böyle kalsın. Tam kırk dört güzel. Evet arkadaşlar, şimdi savaş kutusu geldi. Artık bir şey ver ama güzel, El Primo El Primo ver. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz hemen. <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar. Lan bilgisayara bakıyordum. Bu mu beni öldürecek? Öldürdü. Neyse bir dahakine artık. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi tekrar giriyoruz.
Supercell. Supercell, ay ben senin yaptığın işin. Hop ye bunu. Bak. Hoppa. Oh, hayır. otuz iki can. otuz bir. İtfaiyenin numarası kaçtı? otuz bir. Her an sabotaj gelebilir. O yüzden böyle bekletiyorum. Gelden video durduracağım. Az önce annem seslendi mesela. otuz bir, otuz bir, otuz bir. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ye bunu. Çok güzel almamı sağladın kardeşim. Ama hiç beni tanımıyorlar ya. Yazıklar olsun. Yani şeyin dibine giren Barley'e de ne bileyim. Ah denir. Ama ben botların dibine de girerim, içine de girerim. Ha ha ha. kırk dört daha geldi, doldu mu ora? yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şimdi yüz desek otuz, tamam. Bu elden sonra doluyor. Vallahi da billah da tillah da doluyor. İnşallah beş rütbe olmadı. Oldu deme. Yok olmadı. beş rütbe olmadı. Vallahi olmadı. Yok, en fazla üç. Şu an video geri sarıp bakarsınız büyük ihtimalle. Ben çok merak ettim cidden lan. Şu an vallahi bak çok merak ettim. Allah yürümek. Oha oha, adam nasıl ardı ardına sıkıyor ya. Yazık kafana. Hı, başlamış. Gel gel. Yazık kafana. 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 <clears throat> Evet arkadaşlar, yine dışarıdan ses geldi. Hemen altmış dört. Yuh kill. Hemen geldi. Büyük kutu. Önce büyük kutuyu açıyorum. Bastım büyük kutuyu arkadaşlar. Ya çıktı ya, çıktı çıktı çıktı.
Amber gibi oğlum dönülmüyor mu lan? Şöyle saçı falan. Hep ben bunun dönüşünü Amber'a benzetiyorum. Bak şöyle dönüyor ya Amber'da. Böyle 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 böyle. Dur bekle. Böyle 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 böyle. Neyse. <laughs> Bugün e, tek yaptık. Yarın da çift yapacağız. Yani çift derken e, ben bunları bekliyordum az önce çıkması için. Niye çıkmadınız? Böyle hepsine girip çıkacağım. Ben hep sizi bekliyordum. Sprout'u beklemiyordum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da. Yarın da e, çift hesaplaşmada kastık ya yeni atacağım. Bunu sileceğim. Bu kadar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da. Selam. Ben niye ismimi selam yaptım? Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Bay bay.